Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahir zaman mucizelerinden beş. İran-Irak Savaşı. Peygamberimiz tarafından haber verilen bir olayın tam da anlattığı gibi gerçekleşmesi bir mucizedir. Birazdan bu mucizelerden birine tanıklık edeceksiniz. Peygamberimiz bin dört yüz yıl öncesinden tıpkı görmüş gibi İran-Irak Savaşı'nı anlatmıştır.
Şevval ayında ayaklanma, Zilkade'de harp konuşmaları, Zilhicce'de ise harp vaki olacak. Hadiste belirtilen Şevval, Zilkade ve Zilhicce ayları İran-Irak Savaşı'nın gelişim aşamalarıyla aynı tarihlere denk gelmektedir. Şevval ayında ayaklanma.
İran Şahı'na karşı olan ayaklanma hadisteki gibi beş Şevval bin üç yüz doksan sekiz, sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıda olmuştur.
Zilkade'de harp konuşmaları, Zilhicce'de ise harp vaki olacak.
Hicri bin dört yüz Zilhicce bin dokuz yüz seksen Ekim ayında İran-Irak arasındaki savaş tam anlamıyla başlamıştır.
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
Bir başka hadiste de bu savaşın ayrıntıları şöyle tarif edilir. Faris yönünden gelecek olan bir kavimdir ki şöyle diyecekler. Ey Araplar! Siz fazla taassuba kaçtınız. Siz bunlara gereği gibi hak tanımazsanız sizinle hiç kimse birlik kurmayacaktır. Onlar Mutık'a çıkacaklar. Müslümanlar oradan aşağı yazıya inecekler. Müşrikler öbür yandaki Rakabe denilen bir simsiyah olan nehrin kenarında duracaklar. Aralarında savaş olacak. Her iki ordudan Allah zaferi kaldıracak.
Faris yönünden gelecek olan, yani İran tarafından gelecek olan.
Yazıya inecekler, yani Irak Ovası'na inecekler.
Mutık, yöredeki bir dağın adı.
Rakabe, petrol kuyularının çok olduğu bölgedir. Ey Araplar! Siz fazla taassuba kaçtınız. Siz bunlara gereği gibi hak tanımazsanız, sizinle hiç kimse birlik kurmayacaktır. Hadisin bu bölümünde iki taraf arasında ırkçılıktan kaynaklanan bir anlaşmazlığın olacağına dikkat çekiliyor olabilir. Bu anlaşmazlık sebebiyle yazıya, yani Irak Ovası'na inileceği ve savaşın başlayacağı anlaşılmaktadır. Her iki ordudan Allah zaferi kaldıracak.
İran-Irak Savaşı sekiz yıl sürmüş ve binlerce kayıp verilmesine rağmen iki tarafta kesin bir üstünlük sağlayamamıştır.
Şimdi dikkat edin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İran-Irak savaşını bundan bin dört yüz yıl önce haber verdi.
Hatta sonucunu bile söyledi.
Dikkat! Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor.
Peygamberimizin mucizesine şahitlik ettik. Ama İslam alimlerinin birçoğu bu mucizeyi hiç anlatmıyor, hatta özenle gizliyorlar. Bu yüzden Allah katında büyük sorumluluk üstleniyorlar. Dürüst ve samimi alimlerin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerini anlatmaları, insanları bu güzel haberlerle müjdelemeleri gerekir.